Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Şura'nın kuruluş gayesi, Şeyhimiz Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin yolunu aynen devam ettirmektir. Zira Şeyhimiz Kuddise Sirruhu kendi yerine şeyh, mürşit ve halife bırakmamıştır. Yolunun aynen devamı tüm ihvanların yegane hedefi olmalıdır. Şura'nın kuruluş gayesi bu maksada matuftur. Bilindiği üzere Cübbeli Ahmet Hoca'nın da Şeyhimiz Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin vefatından sonra dillendirdiği hep bu olmuştur. Şûrâ heyetinin Cübbeli Ahmet Hoca ile buluştukları nokta budur. Yani Şeyhimiz Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin yolunu aynen devam ettirmektir. Dolayısıyla Şura'nın Cübbeli Ahmet Hoca ile buluştukları noktada irtibatları devam edecektir. Ancak buluşulan bu nokta dışında Cübbeli Hoca'nın zaman zaman bizim de katılmadığımız bazı açıklamaları olmaktadır. Bu onun şahsi kanaatleridir. Dolayısıyla o noktalarda bizi temsil etmemektedir. Şura'nın kanaatleri zaten Şura tarafından ara ara sizlere duyurulacaktır. Allah Teala hepimiz hakkında hayırlar murad eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.